Merhaba, bu videoda GRAINTURK Tarım halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri 18 ve 19 Nisan 2 gün. Yalnız saat aralığına dikkat edelim. 10.30 ile 13.00 arasında talep girişi yapabiliyoruz. 19 Nisan saat 13'ten sonra talep girişi yapamıyoruz. Bitiyor. Bir lot 17 lira 60 kuruş, iskonto oranı %20, toplam 25 milyon lot dağıtılacak. Bireysel kurumsal ayrımı olmayacak, 25 milyon lot herkese eşit dağıtılacak. Halka açıklık oranı %20, arz büyüklüğü 440 milyon lira. Yıldız Pazar'da işlem görecek, bütün bankalardan katılabiliyoruz. Hisse kodu ile talep girişi yapıyoruz, sanki hisse alır gibi. Katılım endeksine uygun T1-2 bakiyeler geçerli, başka bir hisseyi satıp talep yapabiliyoruz. Teminat geçerli değil, zaten 1000 liradan az bir miktar yeterli olacaktır. Teminata gerek yok. Tabloda tavan fiyatları bulunuyor. Moral olsun diye bakarsınız. Kurumsallara özel lot ayrılmadığı ve arz miktarı az olduğu için tavan ihtimali büyük. Kaç tavan bilemeyiz. Kaç kişi katılırsa tahminen kaç lot düşer tablodan bakarsınız. Ben temkinli davranıp 1000 liralık talep yapmayı düşünüyorum. Fiyat istikrarı uygulanmayacak. Bunun dışında standart taahhütler verilmiş. Ayrıca 5 yıl boyunca dağıtılabilir net dönem karının en az %30'unu nakit kar payı olarak dağıtacak. Ayrıca FAVÖK taahhüdü verilmiş. 2023 sene sonunda fiyat tespit raporunda öngörülen FAVÖK miktarına ulaşılmazsa aradaki fark ek hisse olarak halka arzdan alıp hiç satmamış kişilere dağıtılacak. Bahsedilen FAVÖK miktarı 385 milyon lira. 2022'de 195 milyonmuş. Bana biraz iddialı geldi. Gerçekleşirse sorun yok. Gerçekleşmezse ek lot verse ne olur? Zaten halka arzdan alacağımız 10-20 lot. Aslında bu konular üzerinde durmadan geçmem lazım. Başka bir videoda denk gelir görürseniz kafanıza takılmasın. Çok mühim bir konu olmadığını söylemek için uzatmış oluyorum. Bir başka taahhüt, deprem nedeniyle oluşan zararın sigorta tarafından karşılanmaması durumunda patron Murat İşcan aradaki farkı kendisinin karşılayacağını taahhüt etmiş. Şirketin Hatay'da ve Aydın'da depoları bulunuyor. Hatay'daki depolar hasar görmüş. Şirketin gayrimenkul projeleri de Hatay İskenderun'da bulunuyor. Değerleme raporunda hasar görmedikleri, değer kaybına uğramadıkları yazılmış. Şirket buğday, mısır alıp satıyor. Bu işler için lisanslı ve lisanssız depoları bulunuyor. Pamuk için çırçır fabrikası bulunuyor ve meyve bahçeleri kurulmuş. Bu sene meyve satışına da başlayacak. Net satışlara dikkat edersek 2021'den 2022'ye geçerken artış çok az.
621 milyondan 667 milyona çıkarabilmiş. Net kar nasıl 200'den 400'e çıkmış, ikiye katlamış derseniz gayrimenkul değerlemesi yapılmış. Aradaki farkın tamamı buğday satışı değil. Bu tabloda satışlar ton olarak görünüyor. 2020'de 283 bin ton toplam satış varken 2021'de 203 bin tona düşmüş. 2022'de 88 bin tona düşmüş. Buna rağmen kar artmış. Şirket uzun vadeli stokçuluğa başlamış. Tahıl fiyatları Rusya-Ukrayna savaşı ile artmış. Halka arz geliri işletme sermayesinde ve yeşil enerji yatırımında kullanılacak. Videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Hoşça kalın.